Ben gideyim mi?
Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir çocuk fakir ve de dışarıda yaşıyor. Bu çocuğu hayır.
Onu oynayacağız. Hadi o zaman geçiyoruz.
Bu bir dakika, sen neredesin?
Ben
Bu çocuğu kardeşim kurtaracak. Yani beni. Kaçıncı evdesin ha?
gel.
Ev mi yaptırdım buraya?
Evet.
Pamir koydu adına. Bakısı benim de bu seri.
Dur be, orada dur.
Go. Ali Lala Eksi.
Evime yaptın, artık yatabiliyorsun. Ay yanlış yaptım. Hadi o zaman videoya geçelim.
Tamam. Evet. Bye bye. Tamam mı?
Ay elimi yüzümü yıkayayım da biraz gezmeye gideyim. Biraz şey yapayım. Gezeyim. Canım da zaten evde çok sıkıldı. Evet. Hemen gideyim. Şöyle.
Bye.
Lilalı ama şurada çıplak resmi var. Kimin çıplak resmi hiç haberim yok. Tabii. Resmi değil aslında da. Ben gideyim artık.
<laughs>
Ay bu ağlama sesi nereden geliyor? Aa bu sen de kimsin?
Ben çok yalnız bir kızım. <laughs> Sokakta kalıyorum. Çok açım ve çok susadım. <laughs>
Gel bakalım. Gel kucağıma. Gel
Tamam.
bakalım. Benim evime gidelim hemen. Bak burası benim evim.
Çok güzelmiş. Ben bu evi biliyorum. Her gün bunun etrafında dolaşıyorum.
Evet bakalım. Girelim bu eve. Ne oluyor bakalım sor bana. Gel şu koltuğa birlikte oturalım gel.
Ben ama çok kötü kokar.
Yok ben yıkarım ya. Yıkarım ben.
Oo, çok rahat.
Düzgünce benim gibi otursana. Gel bakalım ben seni yıkayayım gel.
Tamam, üstüme de bir şeyler verir misin?
Veririm tabii yıkandıktan sonra. Gel bakalım. Burası olmuyor. Yıkanacak yer yok ya. Ne yapacağım?
Ala.
Gel gel. Nerede bizim yıkanacak yerimiz? Ha, gel buradaymış. Gel buraya. Gel burada yıkacaksın. Gel gel. Niye gelmiyorsun?
Bulamadım yeri.
Ha buradayım gel.
Benim hiç böyle bir evim olmadı.
Evet oraya gir orada. Banyo.
Burada yıkanabilir miyim?
Evet orada yıkanacaksın. Ama öyle yıkanma, öyle su akmıyor.
Böyle mi?
Heh.
Böyle mi?
Çıpır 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 çıpır. Gel bakalım gel üstünü giyinelim.
Tamam bak.
Yıkandın.
Al bakalım şu gökkuşağı şeylerini giy.
Tamam hadi. Ben gökkuşağı sevmem. Çok teşekkür ederim.
Ay. Ama olmadı bu. Hadi benim gibi saç yapalım.
Hayır hayır, benim saçım kahverengi. Kahverengi kalsın, ben saçımı boyatmam. Aynı şekilde ama farklı boya.
Evet.
Ben saçımı hiç boyatmadım.
<coughs> Gel bakalım benim.
Hatta ben çöpte büyüdüm.
Gel bir.
Benim ama karnım aç.
Ben sana şimdi yemek vereyim. Benimle bir buraya gelir misin balkona?
Tabii ki de.
Evet. Kapıyı da kilitleyeyim, birazdan açarım. Bak, hayır atlama atlama. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Hop, saklandım. Gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun. Bu gece seninle çok güzel Luna Park'a gideceğiz.
Ay sen niye atladın? Ben de atladım. <laughs>
Şimdi ben motoruma bineceğim.
Beni okula yazdırır mısın? Beni okula yazdırır mısın? Hatta annem ol benim.
Ay. Hadi ben senin annem. Niye alamıyorum motorumuzu? Ay alamıyorum ben motoru.
Alamıyor musun?
Yok. Arkaya bin. Gel bin arkaya.
Bindim. Hop bindim. <laughs>
Şöyle hemen.
Beni okula yazdırır mısın? Ben hiç okula gitmedim. Bütün arkadaşlarım gidiyordu. Ve benle dalga...
Tamam seni de yazdırırım. Arkadaşların kıskansın. Artık sen de bir güzel kızsın. Hem ben eskiden benim de bir annem vardı ama artık yok. Ama ben artık tek başıma yaşıyorum. İlk önce sana buradan kıyafet alayım.
Biliyor musun?
Senin hiç kıyafetin yok ya. Hadi al bakalım.
Ama bak bu bana çok güzel oldu. Ama bu bana çok güzel oldu. Ben...
Hadi giy bakalım burada. Hangi kıyafet? Ben giyeyim bari.
Ay geldim. Nasıl olmuşum?
Çok güzelsin. Ama bunlar olmamış. Git başka giy.
Bence çok güzel oldu. Benim hiç böyle kıyafetim olmamıştı.
Ama üstün çok kötü. Hadi başka üst giy. Benim gibi giymek ister misin? Gel sana evde giydireyim.
Ben öyle tişörtler sevmem. Hop bunu deneyeyim. Vay. Geldim. Hop bak bu nasıl oldu? Gel hadi. Kabinden gel hadi. Kabin.
Ay ben de seni giyinecektim. Neyse giymeyeyim.
Nasıl olmuşum?
Çok iyi. Hadi gidelim artık.
Tamam, parasını ödedin mi? Beni bekle.
Motoru ayırlayayım, başka bir şey alacağım.
Motoru nasıl attın?
Nasıl mı? Sihirle.
Wow.
Bu nasıl bir motor?
Bu ne ya?
Motor.
Bu motor değil ki bence.
Motor bak. Motor.
Ama bu çok yavaş.
Dur havuza gezelim biraz.
Ben yüzmeyi bilmiyorum. <laughs> Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Gel çabuk.
Gel.
<laughs> Ağlıyor musun, gülüyor musun?
Gülüyorum.
Gel seni şuraya okula yazdıralım hadi bakalım.
Gülüyorum. Evet, ben hiç okula gitmedim. Hemen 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 hemen.
Gel yazdırayım, dolabını da al şuradan.
Müdür bey, müdür bey, hadi gel.
Pembe dolabı al buradan.
Tamam, ilk önce müdür amca. Merhaba müdür amca. Anne hadi gel.
Merhaba.
Müdür amca beni okula yaz hemen. Adım LİLİ LALA EXE, işte bu kadar, hadi yazdır.
Hayır senin adın başka bir şey.
Hayır, benim adım LİLİ LALA EXE, hemen yazdır.
<coughs> Gel bakalım. Hadi al buradan dolabını.
Hı hı. Ben mavi çok seviyorum. Mavi dolabım var.
Hadi.
Hop buradan hemen.
Aa yaramaz. Gel arkadaşın geldi bak. Bro.
Aa,
Bro geldi, koş bro.
bro. <laughs> Bro.
Ama bro büyümüş. Büyümüş arkadaşın.
O büyük bir arkadaş. Ve de o yaralı.
Yaralı olduğunu biliyorum da sinemaya geldik.
Hemen sınıfa gideceğim.
Çabuk gel.
Dur sınıfa. Aa, ne yazmışlar? Benim matematiğim yok ama matematik biliyorum. Evet, hatta.
Aa burada yeşil dolap bir de varmış.
Daha yeni mi gördün?
Evet.
Merhaba arkadaşım, merhaba merhaba. Aa, merhaba. Sen kimsin? Oo, yağmur yağıyor galiba. Evet, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor.
Kızım hadi gidiyoruz.
Tamam, okula da yazdırdım. Kitabımı da burada. Eve gidince ben derslerimi yapacağım.
Tamam.
Ay, beni almadan gitme. Beni almadan gitme.
Dur motoru düzelteceğim, bir çık.
Çıktık.
Şimdi motoru düzelteyim. Düzelttim gel.
Beni unutma ha. Bak. Yağmur yağıyor. Seller ak.
Seller akıyor.
Şarkı söylemeyelim. Aa, çocuk esirgeme kurumuna girelim mi? Bir dakika.
Ne oldu orada, başka arkadaşın da mı var?
Evet, benim burada arkadaşlarım vardı. Beni bir tane aile almıştı ve ben o evden kaçtım. Çünkü onlar... Neredesin? Çünkü onlar kapanmış ama kapıları açık unutmuşlar. Neyse, ben burada çok eğleniyorum. Beni bir...
Motoru yok edeyim mi sihirle?
Hayır hayır hayır.
Ya al yok ettim.
<gasps> Gitmedi ki. Aa, gitti. Biliyor musun, beni burada bir tane aile evlatlık edinmişti. Sonra da
Gel bakalım. Şimdi ben arabayı orada çıkartacağım, orada gideceğiz.
beni bir dinle.
Hayır gel.
Beni dinle bir.
Gidiyorum. Beni bırakacağım.
Beni bir tane aile
Ay ben bu resmi ne zaman kattım?
evlatlık edindi ve de
Ya tamam hadi sus.
Tamam hadi. Bak şimdi bak benim bu arabama. Ben süreceğim onu.
Tövbe tövbe, bu ne ya?
Küçük araba.
Bu ne lan? Bu ne ya?
Ben süreceğim arabayı.
Bu ne ya? Bu ne lan?
Sen gel öne bin. Düşersin orada.
<laughs> Bu ne? Beni bırakma.
<laughs>
<laughs> Beni bırakma.
Gel hadi gel gel.
Beni bıraktı ya.
Öne bin.
<laughs>
Gidiyoruz eve.
Biliyor musun? Benim bir tane aile evlatlık edindi. Sonra onlar, ben kaçtım çünkü onlar çok kötüydü.
Şimdi eve gidiyoruz. Bak ev orada.
Azrail mi? Puh. Lan çocuk kaçırıyorlar. Çocuk kaçırıyorlar.
Bir dakika gelmesin olur mu eve? Bir dakika.
Neden ya?
Gel hadi gel. Gel hadi. Evim lila.
Giremiyorum eve ya.
Kapı kilitli.
<laughs>
Gel.
Aa, böyle kaldım. <laughs>
Ne oldu?
Kapı kafamda kaldı. Allah.
Kızım gel.
Gel, kardeş var burada. Kardeş kurtaralım.
Gel kızım gel.
Poşette. Hayır, bir tane poşette kardeş var. Gel kardeş.
Poşetin içine nasıl girmiş?
Bilmiyorum da. Gel kardeş.
Gel kucağıma.
Gel kardeş.
Geldim.
Gel hemen eve alalım. Kardeş gel kardeş.
Tamam. Kapıyı da kilitledim, artık çıkamayacak bu çocuk.
Kardeş çıkma, tamam mı? Seni kurtardık. Gel poşete.
Şimdi sizin odanızı göstereceğim. Gelin benimle.
Tamam hadi geliyorsun, gel.
Sizin bir odanız var.
Gel ama kardeş yürümüyor. Aa, mutlu oldu kardeş. Poşetten çıktı, hadi gel kardeş. O etekler giydi.
Kızım onun adını söyleyeyim mi? Onun adı Elif'miş.
Nereden biliyorsun? Hadi gel kardeş.
Ya ben o bir kere bizle tanışmıştı. Ailesini ve çocuğunu biliyorum. O yüzden ismini de biliyorum.
Hadi gel kardeş, hadi gel. Hadi gel kardeş.
Gel kardeş. Dur ben onu kucağımda götüreyim. Şimdi yürümeyi bilmiyorum daha küçük o.
Nereye koyar?
Gel.
Vay, çok güzel bir kardeşmiş bu ya.
Gel kucağıma. Lütfen.
Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir kardeş? Aa, yürümeyi biliyor.
Gidemeyecek artık kardeşin.
O yürümeyi biliyor.
Aa gidiyor, gel biz de gidelim.
Oturalım buraya biz çizgi. Anne bize tablet al. Biz kardeşiz.
Kızım arkadaşım bir yerinden durmuyor. Onu da alayım.
Evet, o yerinde durmuyor. Evet, benim ilk defa böyle bir arkadaşım oldu. Aa, hiç durmuyoruz biz. Anne bugün
Gel açtım televizyonu, gelin.
biz yerimizde durmayız.
Kızım zıplama.
Biz <laughs>
Zıplamayın.
Bak kardeşim ne kadar da akıllı. Beni bile dinliyor. Şimdi onu evime yatırdım. Benimle yatabiliyor.
Ay ya. Beni götürüyor ya.
Kızım atla oradan atla.
Beni götürecek de. Elma yiyeceğim ben, elma.
Git çabuk. Git.
Ya niye kızıyorsun kardeşe ya?
Kızım garaja gel be. Çabuk garaja gel.
Bu kardeşi Azrailler kaçırmış.
Bak şimdi. Bak eğer bir de onu kaçırmam, bir de onu yaramazlık ederseniz sizi hemen döverim.
He. Hı. Beni dövme yoksa kaçarım evden.
Kaçamazsın kızım, kapıyı hiç açmayacağım.
Ben kaçmayı bilirim canım.
Hadi tamam. Bir daha yaramazlık etme.
Kardeşle biz oturduk da kardeşin kafası koltukta kaldı. Allah Allah.
Şöyle oturabilirim.
Kardeşin üstüne oturdun ya. Kardeşin üstüne oturdun.
<laughs>
Kardeşin ortamıza gel kardeş. Oturarak nasıl yürüyorsun onu da hala çözemedim de neyse kardeşim. Kardeşciğiz cim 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 cim. Çocuğun üstüne oturma ya. O kardeş kardeş.
Bunun adı Elif kızım.
Elif mi? Hadi gel kardeş.
Kardeş değil o, Elif.
Kardeş o kardeş. O benim kardeşim.
Kızım şuraya otur. Kardeşim de şuraya bir otursun.
Ben böyle keyif yapacağım. Bana tablet al. Roblox oynayacağım. Benim
Hayır, sana tablet mablet yok almadım sana.
bilgisayar varmış burada, Roblox oynayacağım. Roblox var mı?
Aldım bütün Robux'ları topladım aldım.
Ne var bakalım.
Kızım odana gidiyoruz, çabuk benimle gel.
Bir dakika ya, Roblox.
Odaya dedim.
Roblox'a bakacağım. <gasps> Roblox oynamadım hiç. Roblox oynayacağım.
Sen öyle san kızım.
Nasıl yani?
Çıkırt kapattım.
Hayır ya.
Kilitledim.
<laughs>
Kızım benimle bir odaya, senin odan neredeydi? Gel bir odaya.
Burada.
Senin odana gel. Burası da senin odan değil.
Roblox.
Ya neredesin? Çocuğum senin odan.
Buradayım ya. Burada benim odam. Roblox.
Hayır, orası benim odam.
Aa, kardeş Roblox dedi. Roblox oyna bakalım. Oo.
Oynasın da görsün git.
Oo dedi. Oo, mutlu oldu kardeş.
Şimdi ara bilgisayarı ben kapatacağım.
Hayır ama kardeş hiç oynamamış. Kardeş. O ne ya?
Seni kameradan çekiyor.
Ya bir de kamerada
<laughs> <laughs> Kameradan çek.
Roblox, Roblox.
Geriye alalım da.
<gasps> Kapattım.
Seni kameradan çekiyorum, polislere göndereceğim.
Ya çekil, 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 çekil.
Bir daha oynayacak mısın? Seni hala çekiyorum.
Oynamayacağım, oynamayacağım da oynamak benim hakkım.
Kızım.
Ha.
Şimdi bu. Ben gidiyorum, uslu uslu oynayayım bu evde.
Tamam.
Gidiyorum, bay bay.
Küçük bacak hadi bay bay.
Çıktım bile.
Küçük bacak ne ara çıktın? Ne ara çıktın? Daha yeni kapıya bak. Kardeşim koş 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 koş.
<laughs>
<laughs>
Bu çocuk benimle geliyor.
Biraz oy keyif yapacağım. Köpekleri sevmiyorum, bunu da sevmiyorum, bunu da sevmiyorum. Kapat. Çizgi film izleyeceğim. Kitap okuyacağım. Okus pokus abrakadabra kutrok kutrok.
Kızım.
Ha.
Okul zamanın geldi.
Hadi bay. Bu kardeş de okula gidiyor. Aa, kapıyı açın lan. Kapıyı. Aa, hediye verdi bana. Teşekkürler.
Mutlu oldun mu? Sana ver.
Aldım.
Bak. Bak kime veriyor. Dur bir kızım. Bak kime veriyor hediyeyi.
Bana.
Bana verdi. Açayım mı? Açıyorum.
Bana da verecek.
Açtım.
Bana da.
Telefon almış bana.
Ben de açıyorum. Ben de açıyorum. Bir dakika, açamıyorum.
Sana ne almış? Sana sıkıda kok varmış, sıkıda kok.
Ben açamıyorum. Ben açamıyorum. Dur bir bakalım bana ne çıktı. Oo, bana dürbün çıktı bana ya. Anne bana dürbün almış. Hemen her yeri gözetlemem gerek. Bunda bir şey bulamadım da.
Kızım bana da iki tane hediye çıktı. Bir tane dürbün, bir tane telefon.
Anne balkonun kapısını aç.
He?
Balkonun kapısını.
Açmayacağım hanımefendi.
Ya!
Balkona mı bakacağım?
Evet, balkondan baktım. Açtın mı? Aç. Aç ya. Açsana. Aç. Aç.
Açmayacağım.
Oo, evden kaçıyorum bugün.
Tamam açıyorum hadi. Diğer balkonun kapısını açtım.
<laughs>
Aşağı in oradaki balkonun kapısı.
Ben oradan ne demek istemiyorum. <gasps> Geçtim.
Açtım gel.
Yok yok, gelmeme gerek yok. İstemiyorum bakmak.
Niye?
Acaba Azra ya.
Ben bakacağım.
Bakıyorum. Evin içine bakıyorum gerçekten.
Ne oluyor? Dışarıda bıraktı ya beni. Kapıları kilitledi, beni dışarıda bıraktı. Lan kapıyı aç.
Kızım gel bizim eve.
Ha, kardeş beni kurtardı kardeş. Kardeş ya teşekkür ederim.
Ya gel hadi evime kızım.
Zaten evindeyim anne ya.
Ya neredesin göremiyorum.
Ya yukarıda balkondayım. <laughs> Hadi okula gidelim. Kapı açık, ben okula gidiyorum. Skuterıma bineyim.
Sonra eve giremezsin.
Diyeyim. Girmeyeceğim işte. Kardeş ya sen de biz gidiyoruz okula.
Gireceksin. Akşama baban gelecek, seni görür.
Bir şey söyleyeceğim, benim babam yok ki.
Hayır hayır, ben kocam.
Senin kocan mı var? Ne ara kocan oldu? Allah Allah.
İşte düğünümüz oldu.
Ne ara işte, ne ara diye soruyorum. Ne ara yaptın sevgilim?
Ben scooter aldım kendime. Scooter'ım var.
Ben de skuterla gidiyorum. Sen nerede konuşuyorsun ya? Sen nasıl konuşuyorsun?
Ben mi?
Okula bununla girmeyeceğim.
Telefondan.
Aa, benim telefonum yok ki. Hop şöyle ineyim.
Hayır, ben sana telefon almıştım, sen görmüyorsun.
Kardeşciğim hemen kitabımızı alıyoruz. Sınıfımıza giriyoruz. Hop kapa ya.
Ben evde çişimi yapıp geliyorum.
Kapansana. Yahu yani çişim falan deme. Ya ben şöyle geçeceğim. Dersteyiz. Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben...
Dersin sonunda bitti.
Ay bir de kızımı anlamıyorum.
Kızlarını. Ah.
Ay kızlarımı.
İç katıyor biraz da okuyayım.
Ay.
Yarın sınav olacak, sınav kağıdımı alayım.
Ay gel adam var burada. Sevgilim sen ne ara geldin buraya?
Oo, sevgilisi gelmiş. Ben bakalım sevgilisini.
Ay aşkım.
Sevgilisini kontrol. Yani aşkım aşkım diyor.
Aşkım. Polis merkezinin önünde bekliyoruz değil mi?
Aşkım aşkım diyor.
<clears throat>
Şimdi ses buraya geliyor ya.
Aşkım.
Utanma yok.
Hadi gel biz eve gidelim. Hem bunlar bıcırık gibi geziyorlar çocuklar da.
Ya? Ya?
Ay kızım diyor. Kızım ya. Sana demedim ki ben. Şuradaki şu babanın kızlarına diyorum ya. Şu kızlara diyorum. Sana demedim kızım.
Ya polis merkezinin önünde yoksun ki.
Oradayım. İçinde havuzun önünde. Gidiyoruz biz eve.
Kim ne?
Sevgilimle.
Seni mahvedeyim anne.
Neyi mahvedecek misin hanımefendi? Al kapattım.
Ya yüzüme kapattı. Şunları bir bulayım.
<laughs> Hadi aşkım gidelim.
Buraya bir göz eklemem gerek.
Galiba buydum.
Zaten kızım bacağım kırık hala.
O adam senin kucağında mı taşıyor yoksa?
Evet.
O sen misin?
Hayır.
Allah Allah ya. Anacığım yok, anacığım.
Kızım ben kaydıran önündeyim.
Anne senin kafanı kıya.
Kızım.
Ya seni mahvedeceğim, buyamıyorum ya.
Kızım ben okulun önündeyim.
Anne.
Okulun önündeyim.
Beni sinirlendirme.
Okulun önündeyim kızım.
Geldim okulun önüne. Bir daha o Sevgi Jungir'in aşkı toşkunla görüşmeyeceksin. Neredesin?
Benim aşkı toşkum.
Ya.
Hadi gel okulun içindeyim.
Kardeşim.
Kızım ne kardeşimi? Kızım aslında ben de bir öğrenciyim.
Ay bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Ve de bayılır.